Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Açık deniz macerası mücadelesinin üçlenme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ödül yine dört yüz tecrübe puanı, yirmi beş yeşil taş, kaynak iksiri arkadaşlar. Üçlememiz istenen köyde karşımızda duruyor. Hızlı bir şekilde buranın nasıl üçleneceğini sizlere göstereceğim. İki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak da içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek yüklenmesine başlıyorum. Şimdiden kolay gelsin size de. Şimdi sol tarafta kasırgalar var arkadaşlar. Kasırgaları aktif edeceğiz sol köşede Gigabomon oraya. Sonrasında ateş ruhlarını oraya bırakacağım. Şu sağdaki üstteki ateş atarın arkasına da bir tane büyücü e, bırakacağım. Yıldırım depremlerle Kartal topu, Cehennem Kulesi, Çoklu Okçu Kulesi, Püskürtücü indireceğim. Şu alt taraftan da orduyu artık spamlayacağım. E, merkeze girdiğinde şampiyonu takip ederek bir iki görünmezliği de orada harcadıktan sonra rahat bir şekilde üç yıldızı alacağız. Başlıyorum, hadi bismillah. Şuraya atıyorum. Kasırgaların hepsi aktif. Ben mızrak atar da yukarıdan açacağım şuradan. Şu ateş, ateş ruhu. Mızrak atar. Tam şu kayanın dibinde. Büyücü. Şuradan bir büyücü daha atıyorum. Gördüğünüz gibi ateş ruhu mızrak atar orada. Diğer at, ateş atarı da alıyor. Şuradan bir tane mi? Dev atıyorum. Zehir kulesine zehir attırıyorum. Şimdi yukarıya doğru gelecekler bakın. Şuradan bir ejder. İskeletlerin gitmesine de engel oluyorum orada. Bir ejder daha. Artık orduyu salabilirim. İlerliyorlar bakın. Şurada bir görünmez güç desteği. Şurada bir görünmezlik desteği daha.
Rahat bir şekilde ilerliyorlar. Şampiyonu geri çekebilirim. Hatta kralla birlikte geldi, hiç fark etmez. Orada Minyon Prensi tekrardan uyandırıyorum. Geri kalanını artık şöyle yavaştan gönderiyorum. kırk sekiz saniye süre var. Çok rahat bir şekilde yetecektir. Kerli avcılarım da duruyor zaten. Şampiyon özelliğini kendisi kullandı. Kral özelliğini ben bastım. yirmi sekiz saniye süre. Kral oraya yaklaşınca hemen kerli avcılarını da gönderdim. Kralın yılan bilekliği de sürekli yılan göz çıkartıyor arkadaşlar zaten. Rahat bir şekilde burayı üçlüyoruz. Yani püf noktası şu: yukarıdan bir tane mızrak atışı atıyorsunuz. Kasırgaları aktif etmeyi unutmayın. Sonrasında sağ köşeden duvarın dibinden bir büyücü gönderiyorsunuz. Kartal topunun orayı yıldırım depremlerle yıkıyorsunuz. Sonrasında zehir büyüsünü isterseniz attırın, isterseniz attırmayın. Çok da bir şey fark etmiyor. Orduyu aşağıdan doğru girin. Görünmezlikleri merkezde bir iki defa orduyu korumak için kullanın. Çok rahat bir şekilde üç yıldız geliyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Emeğe saygı, iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak da içerik üreticisi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.